Diğer bir önemli bir pazar, İskandinavya pazarı. iki bin on üç yılında hatırlarsanız bu Antalya yaklaşık yüksek aylarda çok önemli bir pazar, İskandinavya pazarı ve e, sezon öncesi ve sezon sonrasında otellerimizdeki can kurtaran projeleri sürelerini iki yıldan beş yıla çıkartılması için ve otellerde altın Point web sayfasının güncellemelerimiz devam ediyor. Umarım bir sonraki toplantımızda yeni pot, Point sayfasını biz çözemezsek iki bin yirmi altının en geç sonunda çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız.
Bizler idari anlamda ilk aklıma gelen siz profesyonel yöneticilerle işbirliği içinde olma yönünde, özellikle sizlerin de sezon öncesinde ciddi bir sıkıntı yaşadığınızı bildiğimiz personel noksanlığı konusunda profesyonel olmasa da yetiştirilmiş personel hususunda işbirliğinin bizlerle arttırılması noktasında ben buradan Kemer adına, Kemer Kaymakamlığı olarak e, hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Tabii.
Tabii Antalya'da dün itibariyle toplam e, yurt dışından giriş yapmış olan misafir sayımız bizim bir milyon sekiz yüz yetmiş bin turist Antalya'ya gelmiş bulunmakta. Geçen seneyle karşılaştırdığımızda yüzde on altılık bir artış kaydetmiş oluyoruz. Fakat bu artışın yüz, yüksek olmasının sebebi, ana sebebi esasında geçen sene Şubat ayında yaşamış olduğumuz deprem felaketinde. Hatırlarsanız Şubat ayında yaşadığımız o depremden sonra Şubat ve Mart ayları neredeyse yurt dışından hiçbir girişmiş olmamıştı. O sebepten geçen seneyi karşılaştırdığımızda çok yüksek bir artış gözüküyor. Ama daha bizi sevindiren bir e, konu, geçen senenin Nisan ayı ile bu senenin Nisan ayını karşılaştırdığımızda yüzde sekizlik bir artış var. Bu da bize şunu gösteriyor. Bundan sonraki aylarda her ay muntazam bir şekilde yüzde sekizlik bir artışı sağlarsak hedefimize on yedi milyon turisti Antalya'da ağırlamış bulunmakta, bulunmakta olacağız. Ve bu da bizi şu anda heyecanlandırıyor. Çok ciddi bir sayı bu çünkü.